Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sevgilimizi böyle mutlu edebileceğimiz bir web sitesi tasarlamayı düşünüyorum. Daha doğrusu yapay zeka ile tasarlayacağız. Eğer hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar, ben videoya girmeden önce birçok şeyi hazırladım zaten. Burada öncelikle ChatGPT'yi kullanıyoruz prompt için. Ben buraya detayları girdim. Bir tane prompt aldım arkadaşlar. Öncekinde çok fazla detay vardı ve işte çok çok fazla kurulum yapmamız gerekiyordu. Bu bildiğiniz e, global bir siteye evriliyordu. Ben dedim ki yani çok çok basit bir şey istiyorum. Sadece üç tane dosyadan oluşsun. Buna göre bir prompt oluştur dedim. Ve buna göre promptumuzu oluşturdu. Şimdi Gemini'ye gireceğiz. Bu promptu ve yazmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Burada Firebase dosyalarınızı almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu kendiniz Gemini'ye sorarak size link veriyor zaten. Oradan yönlendirme yapar. Çünkü burada tokenlar var. Ve yine aynı şekilde YouTube'dan bir A P K almanız gerekiyor. Bunların faturalandırması olduğu için burada nasıl alındığını gösteremiyorum. Çünkü gözden kaçabilir diye. Fakat Gemini'ye sorsanız zaten iki linkle halledebiliyorsunuz. Çok basit A P K'leri alması. Bu kısımda bunları göstermeyeceğim. Daha sonra ben videonun içinde kendim yerleştireceğim A P K'lerimi. Kod yazmasını bekleyelim. Evet, kodlarımızı verdi arkadaşlar. Hemen bir klasör oluşturalım. Şuraya hemen bir index. İndeksimize girdik. Size dosyamızı alalım. C S S dosyamızı girelim hızlı bir şekilde. Buraya da Java dosyamızı girelim arkadaşlar. Bakalım bir. Şöyle bir YouTube linkimi aldım. Bakalım çalışacak mı? Şu anda çalışmıyor. Öğeyi denet diyelim bakalım bir. Şimdi burada şöyle bir şey istedim arkadaşlar. Bizde sadece giriş yap var. Ee, odayı kuramıyoruz. Oda kur butonu ekleyelim dedim. Yani tıkladığımızda da rastgele bir kod versin. Ona göre de giriş yapılsın. Ve konsoldan aldığımız hatayı gönderdim. Şimdi arkadaşlar bir politika hatası aldık büyük ihtimalle. Yani çift tıklayarak açtığımız için videolar çalışmadığını söylüyor. Burada bize yönlendirme yapıyor. V S Code kullanıyorsanız işte Live Server eklentisini kurun diyor. Öncelikle şu dosyalarımızı bir alalım. Tekrardan düzenleyelim. Bunu kurmamızı istiyor. Kuralım bakalım. Tamamdır. Bunu kurduk. Başka bir yönlendirme yapmış mı? Buradan sağ tıklayıp arkadaşlar Open with Live Server diyoruz. Oda kur giriş yap. Geldi. Oda kurulurken bir hata oluştu diyor. Ona da bir bakacağız. Bu da benim ikinci kanalım arkadaşlar. Oyun videosu çektiğim. Şuna da bir bakalım.
Aynen geldi. Yine buradaki bütün kod hatalarını alıyoruz. Biz live server kurduk. Konsol kopyaladım, geldim, yapıştırdım arkadaşlar. Şu an odayı kuramadığımız için başka bir şekilde test edemiyorum bu arada. Ona da bir bakmamız gerekiyor. Hani diğer tarafta gözüküyor mu? Burada dediğim gibi yönlendirme yapıyor. Konsola git diyor. Buradan projemizi seçiyoruz. Ben daha önce kurduğum için. Buradan database'e geliyoruz arkadaşlar. Bulamayanlar için de e, bu build kısmında database'e geliyoruz. Buradan buraya yönlendirme yapıyor bize Gemini. Buraya da diyor ki kankam şu verdiğim kodu buraya diyor yapıştır. Zaten aynı da. Buradan da publish verdik. Yani yayınladık. İki tane dosyamızı güncellemiş. Index dosyamız güncellenmiş arkadaşlar. Şuradan index dosyamızı güncelleyelim. Bir de uygulama mantığı dediği app dosyamız var. Burada bir hata var. Ee, bunu hemen şöyle bir sesini alalım. JavaScript dosyamızda son e, satırlarda hata gösteriyor dedik. Şöyle bir gönderelim bakalım. Biz burayı bir güncelleyelim. Güncellemeyi yaptı. Kaydedelim arkadaşlar. Tekrardan live server diyorum. Şimdi tekrardan bir güncelleme aldık arkadaşlar. Buradan live server diyelim. Şimdi oda kurma butonu çalışmıyor ve video linki yüklenmiyor dedik arkadaşlar. Tekrardan bir baksın bakalım. Kusura bakma şuralarda hata yapmıştım diyecek büyük ihtimalle. Şimdi yeni güncelleme yaptı arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde buna da bayağı bir kod değiştirmiş. Buradan kontrol R yapsak, oda kur desek. Odayı kurdun mu kankam? Nereye gitti oda? <laughs> Odada henüz bir video durumu yok. İlk video yüklemesi bekleniyor diyor. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Odayı kur dedik. Kod mod gelmedi. Neyse biz şuradan bir videomuz çalışacak mı ona bakalım. Konsolda yine hatalarımız var. Ee, bu hatalarla beraber arkadaşlar konsolu kopyalayalım. Ve diyelim ki şimdi oda kur butonuna basınca kod vermeden giriş yap. Oda kur paneli kayboldu. Karşı tarafa ne kodu vereceğim ben göremiyorum ki kodu dedim. Ben biraz böyle Gemini ile yani asker arkadaşımmış gibi konuşuyorum. Yine hatalarla beraber arkadaşlar istediğimizi de belirtelim ki e, ekstra ekstra kod yazıp durmasın. Bizim isteklerimiz doğrultusunda hatayı gidererek bize yeni kodları versin. Bekleyelim bakalım, yine app üzerinde bir değişiklik yapacak büyük ihtimalle. Tamamdır. Bu mantığa göre güncellemiş. Sayfa direkt yenileniyor zaten. Odayı kur dedik. Oda kuruldu. Oda arkadaşınla paylaş. Bir tarayıcı üzerinden. Ya şöyle yapsak peki. Edge üzerinden denesek mesela burayı. Bizim kodumuz olsun yine.
Giriş yap diyelim. Tamam. Başlat dediğim zaman, böyle yaptığımız zaman ileriye alalım. Aynı şekilde ileriye de alınıyor. Bunu yine e, dediğim gibi hani test etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu anda sadece şeylerle çalışıyor sanırım. Linkle çalışıyor. Arama yapamıyoruz. Sadece linkle paylaşım yapabiliyoruz şu anda. Peki bir video oynatmak istesek, yani sunucumuza video yüklediğimizi düşünürsek nasıl yapacağız? Hemen onu keşfetmeye çalışalım. Buraya arkadaşlar video adında bir klasör oluşturalım. Daha sonrasında bir filmdi. Bunu şuraya alalım. Arkasından buradan odayı kur diyelim arkadaşlar. Kopyaladık. Buraya giriş yapıyorum. Şu anda buraya da geldi filmimiz. Deneyelim bakalım. Başlattım buradan. Durdurdum. Burada da durdu. Süper. Başlattım tekrardan, başladı. Buradan ileriye aldım. Burada ileriye almadı. Ana bilgisayarda ne yaparsak diğer tarafta o işliyor büyük ihtimalle. Şimdi onu soralım. Şimdi arkadaşlar burada sormamız gereken, dediğim gibi hani burada ileriye alıyoruz. Fakat odayı kuran kişi de ileriye alamıyoruz. Şunları da bir kapatalım, karışıklık olmasın. Şimdi burada dedim ki burada odayı kuran kişi müdahale edebiliyor. Odayı e, odaya bağlanan kişi ileri sardığı zaman odayı kuran kişi de ileri alınmıyor. Fakat odayı kuran kişi videoyu durdurduğu zaman bağlanan kişinin de videosu geriye sarıp donuyor. Demin de bunu yaşadık zaten. Şimdi bunu bir soralım bakalım. Ne diyecek bize? Şimdi arkadaşlar burada yine e, açıklamayı yaptı bizlere. Bizim dediğimiz sistemde yani işte diyelim ki kurucu siz bir otuzdasınız, bağlanan kişi sevgiliniz ikinci dakikada, ama problem birinci ne değil, yani birinci problemden dolayı, yani şuradaki kaynaktan dolayı e, senkron hatası oluşuyor yani kısaca. Şimdi bunu yaptığını söylüyor fakat bazen Gemini'nin kafası karışıyor ve böyle bir satır veriyor sadece size. Burada tekrar yapmanız gereken bunu kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bana tam ve güncel halini eksiksiz verir misin? Canvas'ta tekrardan açıklıyoruz. Buradan da Canvas'ımızı kapatıyoruz. Bazen böyle hatalar yapabiliyor. Tekrardan kodları yazmasını bekleyelim. Burada yine bize kodumuzu verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı yüz on oldu. Burası da güncellenmiştir diye düşünüyorum. Tekrardan bir oda kuralım. Yeni odamız buymuş. Buradan giriş yap diyorum. Odaya giriş yaptık. Videoyu yükleyelim. Başlatalım bakalım. Serimizi kapatalım bu arada. Şimdi bizim sorunumuz bağlanan kişi ileriye sardığı zaman e, odayı kuran kişi de ileriye alınmıyordu. Şimdi ona bakacağız. İleriye sardık. Hala ileriye alınmıyor. Fakat ben burada durdurduğum zaman duruyor. Arkadaşlar sorun gözümüzün <laughs> önündeymiş. Valla deli etti bizi ya. Şimdi hem Edge tarafından şey aldım. Konsolu aldım, kopyaladım, gönderdim. Hem de Opera tarafından konsolumuzu alıp gönderdik. Yani F on ikiden çıkan öğeyi denetle kısmından. Şimdi şöyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Aslında bu sorun değil. Böyle bir mantıkta kurulmuş. Odayı kur dediğimiz zaman buraya kod geliyor ya. Buradan da giriş yapmamız gerekiyormuş. Oda sahibi olarak. Buradan buraya giriş yaptık. Buradan da buraya giriş yaptık. Arkasından mesela şu an biz bağlanan tarafız ya. Buradan yükledim mesela. Gördüğünüz gibi burada da senkron bir şekilde çalışmaya başladı.
Sonra buradan başlattım mesela. Burada da aynı şekilde başladı. İleriye aldım. Yine aynı şekilde ileriye alındı. Aslında sistem kusursuz bir şekilde <laughs> çalışıyormuş. Ha, bu arada iki tarafta da e, ileri geri çalışıyor şu anda. Sadece biz bağlan demeyi unuttuğumuz için böyle bir sıkıntı, yani giriş yap demeyi akıl etmediğimiz için böyle bir sıkıntı yaşıyormuşuz. Sistem bu kadar basit. Umarım video mantığı hoşunuza gitmiştir. Kendiniz daha da geliştirebilirsiniz. Ben bunu geliştirmeyi düşünüyorum. Eğer siz de geliştirmemi istiyorsanız, yani bu videonun ikincisini istiyorsanız arkadaşlar, beğenip yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.